Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Hamd alemlerin Rabbi olan, arzı ve semayı sütunsuz ayakta tutma kudretine sahip olan, Tebârekellezî biyedihil mülk olan, bütün mülkün ve saltanatın sahibi olup, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a, selatü selam ise Allah Zülcelal Hazretlerinin Habibim diye seslendiği, sevgilim diye hitap ettiği iki cihan güneşimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz üzerine, onun ehli eshabı ve ehli beyti üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere 30 cüz 30 ders olarak İnsan ve Medeniyet Vakfımızın Ramazan boyunca uyguladığı, Sancaktepe Şubesi'nin uyguladığı ders programında bugün hocam 9. cüzün mahiyetini de hem Diyanet İşleri mensubu olarak hem de Abdülkadir Geylani Camii İmam Hatibi olarak sizden dinlemeyi arzu ederiz dedi kardeşlerimiz. Bizleri layık gördüler. Bizler de 9. cüzün mahiyetini açıklamaya gayret göstereceğiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ buyruluyor. Kur'an'daki bütün darbu meseller, Kur'an'da anlatılan bütün meseleler insanlar tefekkür etsin diye anlatılan bir kitap Kur'an-ı Kerim. Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Ya açar bakarız Nazmı Celil'in yaprağına veyahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, hatmedeceğiz. Özellikle Ramazan'da mukabele kültürü bizde çok önemli yer teşkil ediyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın bir sünneti bu. Cebrail Aleyhisselam'la buluşup karşılıklı mukabele okuduğunu biliyoruz. Ama sadece Arapça lafzını değil, ayetleri de tefekkür etmek, onların Türkçe anlamını, karşılığını, bize ne getirdiğini anlamak da önem arz ediyor kıymetli kardeşlerim. Maalesef sadece Arapça lafzına indirgedik Kur'an'ı, Türkçe lafzını veya işte bundan çıkartılacak dersleri tefekkür etmeyi ötelemememiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in birçoğunuzun ezbere bildiği Yasin suresinin 5. sayfasının en son ayeti لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا buyurur.
Liyundira men kâne hayyen, bu Kur'an dirileri uyarmak için gönderilen bir kitaptır. Dirilere hitap eder. Liyundira men kâne hayyen. Kur'an dirileri uyarmak için, dirileri diriltmek, ihya etmek için gönderilen bir kitap. Dolayısıyla onun için ayetleri tefekkür etmekte fayda görüyorum. Bugün kıymetli kardeşlerim 9. cüzü şöyle kısaca vaktimiz yettiğince tanıtmaya gayret göstereceğiz. 9. cüz biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in 9. cüzü Araf suresinin 88. ayeti ile başlıyor. Sure 206 ayetle bitiyor. 206 ayetle son buluyor. Ve cüz yine Enfal suresinin 40. ayetine kadar devam ediyor. Araf suresinin 88. ayetiyle başlayan cüz Enfal suresine geçiyor. Enfal suresinin de 40. ayeti kerimesinde son buluyor kıymetli kardeşlerim. Surenin muhtevasına şöyle göz gezdirdiğimiz zaman özellikle peygamberlerin mücadelelerine yer verildiğini görüyoruz Araf suresinde. Şuayb peygamberin halkına yaptığı nasihatlarla başlayan sure 94 ve 102. ayetler arasında kendilerine peygamber gelmiş milletlerin, halkların, cemiyetlerin çoğunlukla maalesef iman etmediklerini bizlere hatırlatıyor. Yani nice tarih boyunca nice peygamber gelmesine rağmen çoğunluğun iman etmediği konusu surede işleniyor kıymetli kardeşlerim. Nitekim Hazreti Nuh Aleyhisselam değil mi 900 küsür sene peygamberlik yapmasına rağmen iman edenlerin sayısının bir rivayete göre 8, başka bir rivayete göre 80 kişiyi geçmediğini anlıyoruz. Bismillahi mecrahe ve mürsahe dediği halde bile iman edenlerin sayısının az olduğu ortaya çıkıyor. İşte Araf suresinde de peygamberlerin bu mücadelesi taçlandırılıyor, anlatılıyor. Ama nitekim üzülerek ifade etmek gerekiyor ki ayeti kerime 94 ve 102. ayeti kerimelerde ise aslında birçok milletin peygambere rağmen iman nimetiyle tanışamadığını bizlere haber veriyor. Bu konuyu da özellikle 94. ayeti kerimede sizlere beyan etmek istiyorum. Ve mâ erselnâ fî karyetin min nezîrin min nebiyyin illâ ehadnâ ehleha bil be'sâi ve zarrâi leallehum yezzarraun. Biz hangi ülkeye diyor, biz hangi ülkeye, hangi millete, hangi devlete peygamber gönderdiysek Mutlaka o ülkenin, o halkın, o beldenin Allah'a yönelip yalvarsınlar, yakarsınlar, Allah'ı hatırlasınlar diye o halkı sıkıntıya da uğratmışızdır diyor ayet-i kerimede. Yani peygamberler gönderdik, ayetler ağızlarından ayet telaffuz ettiler. Ancak bu nasihatları anlamadılar. Biz de belki bir musibet bunları celbeder dedik diyor ayet-i kerime. Hani bir musibet bin nasihattan evladır demiş bizim atalarımız. Belki musibetle yola gelirler diye, belki musibetle yola gelirler diye onları sıkıntıya uğratmışızdır diyor ayet-i kerimede. ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةَ حَتَّى عَفَوْا وَقَالُوا قَدْ مَسَّ آبَانَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Sonra kötülüğü değiştirip yerine iyilik getirdik. Nihayet çoğaldılar. İman ettiler ve çoğaldılar. Ve dediler ki atalarımız da böyle sıkıntı ve sevinç yaşamışlardı dediler. İnkarda ısrar etmeye gelince, inkarda ısrar etmeye başlayınca onları kendileri farkında olmadan ansızın bir azab ile yakaladık da helak ettik buyuruyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla ayet-i kerimeler bizlere şunu anlatıyor. Eğer şükredersek Rabbim ziyadesiyle arttıracağını, nankörlüğün cezasının içe kıymetli kardeşlerim azap olduğunu bizlere haber veriyor. İşte günümüzde yaşanan sıkıntılarda böyle bir durum teşkil etmiyor mu kıymetli kardeşim? Nice ülkeler Tanrı, Allah tanımaz, kitap tanımaz, Allah yokmuş gibi hayat yaşayan insanoğluna Allahu Teala peygamber gönderdi, kitap gönderdi, nasihat etti. Bununla da anlamazsa bu sefer başka ayetler devreye giriyor kıymetli kardeşlerim. Bu sefer musibet ayetleri, bu sefer korku, ölüm, ölüm korkusu ayetleri devreye giriyor. Bu sefer ürünlerden eksiltme ayetleri devreye giriyor. İşte bu sefer nasihattan anlamayan, kitaptan ve peygamberden anlamayan insanoğlu virüs gibi bir ayet ile karşı karşıya kalıyor. Virüs bir ayet olarak yeryüzüne iniyor ve görevini yapıyor. Görevini yapıyor ve bizlere bir işaret gönderiyor. Bu işaretler bizleri ibretlere sevk etmesi gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Ayeti kerimelerde her halka muhakkak peygamber, nebi, kitap, kitaptan sonra bela, musibet, bunlar da ders almayan bir milleti de helak ile cezalandırdığını bizlere haber veriyor. Rabbim bu ayetlerden işaretler almayı, işaretlerle de yine ibretlere vesile olmayı bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşlerim.
وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. İnsanlar, o ülkenin insanları günahtan sakınsalardı keşke diyor ayet-i kerime. Elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket fetahna lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ard. Yeryüzünden ve gökyüzünden nice bereket bahşedecektim onlara. Her yerden ürünler fışkıracaktı onların üzerine. Bereket ihsan olacaktı. Çokluk değil, bereket olacaktı. وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Ancak onlar yalanladılar. Biz de ettikleri yüzünden onları yakalayıverdik buyuruyor ayet-i kerimede. Şükredersek ziyadesiyle arttıracağını beyan eden Rabbimiz, nankörlük edenlerin musibeti celbettiğini, musibeti celbetmekle kalmayıp aynı zamanda da kıymetli kardeşlerim, aynı zamanda da helaka neden olduğunu, ürünlerin ve canların eksilmesiyle bereketsizlik gibi bir durum ile karşı karşıya kaldığını ayet-i kerime bizlere beyan ediyor. Rabbim şükredenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Özellikle Enfal suresinin 9. yüzde geçen Enfal suresinin 103 ve 174. ayetleri arasında Hazreti Musa'nın mücadelesine yer verilmiş. Ulul Azim peygamberlerden birisi olan Hazreti Musa aleyhisselamın mücadelesi anlatılıyor. Firavun ve sihirbazlarla olan diyaloğu, sihirbazların iman etmesi ve şehit olmaları, Hazreti Musa'nın Mısır'ı terk etmesi, Allah ile konuşması, onu görmek istemesi, Tur Dağı'nın yerinden çıkarılması ve İsrailoğullarının üzerine yükseltilmesi, cumartesi yasağına, yani Yahudilere ait cumartesi yasağına karşı gelinmesi gibi olaylar bu cüzün muhtevası arasında zikrediliyor. Çok önemli bir tevhid mücadelesi var Hazreti Musa'nın. Azgın bir kavme karşı yürüttüğü bir tevhid mücadelesi ve bu mücadelenin de ekseninde bir iman vasfı yer alıyor kıymetli kardeşlerim. Ayet-i kerimelere şöyle yakından bakmak icap ederse, Galu ya Musa imma en tulqiye, Galu ya Musa imma en tulqiye 115. ayet-i kerime. Galu ya Musa imma en tulqiye ve imma en nekune nahnul mulkin. Firavun Hazreti Musa aleyhisselamı bir düelloya davet etti. Hazreti Musa aleyhisselamı bir düelloya davet etti kıymetli kardeşlerim. Bu düello sihirbazlarla Hazreti Musa aleyhisselam arasında cereyan eden bir hadisedir.
O dönemde her dönemin farklı bir ilmi teknolojik gelişmesi var. Firavun döneminde, Hz. Musa Aleyhisselam döneminde sihirbazlık ilmi, sihir ilmi çok yüksek mertebelere çıkmış kıymetli kardeşlerim. Hatta günümüzün şu anki bu sihir ilmi şu anki o günün mertebesine ulaşmış sayılamaz. Büyük derecede sihir üzerine yoğunlaşmış bu millet. Bu milletin genel tebaasının böyle bir eğilimi var. Sihirde öne çıkmış. Hz. İsa döneminde biliyorsunuz Hz. İsa'nın ölüleri diriltme hadisesi var. Orada bir şifa vurgusu öne çıkıyor. Hz. Musa Aleyhisselam döneminde sihir ilmiyle uğraşanların oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesinin Kur'an olduğunu görüyoruz. Çünkü Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde de Mekke'de de belagat ve fesahatte çok ileri seviyeye çıkmışlardı. Dolayısıyla Hz. Peygamber'in ilmin en yüksek seviyeye çıkmış Arap toplumunda, yani şairlerin, ediplerin kol gezdiği bir toplumda böyle bir kitap ile çıkmış olması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesinin Kur'an olduğunu gösteriyor. Hz. Musa'nın mucizesi de sihirbazlara karşı gelmesi ve onların sihirlerini bozmasıdır kıymetli kardeşlerim. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. Tevrat'ta da geçiyor. İncil'de, Tevrat'ın belli bölümlerinde de geçen bu durum Kur'an-ı Kerim'de de bizlere net bir şekilde ifade ediyor. Galu ya Musa imma en tulkiya ve imma en nekune nahnul mulkin. Firavun bütün sihirbazlarını topladı. İleri gelen sihirbazlarını, en önemli sihirbazları sarayında topladı. Sarayında topladı ve Hazreti Musa'yı da karşısına geçirdi. Firavun'un bunu yapma nedeni Hazreti Musa'yı alaşağı etmek, onu belli bir sıkıntı içine koymak ve onu rezil etmekti tabii ki. Böyle bir niyetle bunu yaptı. Sihirbazlar dediler ki "Galu ya Musa, ey Musa dediler. İmma en tulkiye ve imma en nekune nahnul mulkin. Önce sen mi asanı yere atmak istersin, yoksa ilk biz mi atan olalım asamızı yere? Gale, Hz. Musa dedi ki elku felemme elkav saharu e'yunen nasi vesterhabuhum ve ca'u bisihrin azim. Hz. Musa Aleyhisselam dedi ki siz atın, görelim sizin oyunlarınızı, siz bir atın bakalım. Onlar atınca insanların gözleri büyülendi, bir sihir yaptılar. İçlerine korku saldılar. İzleyen insanların hepsi korku sarıldı ve böylece büyük bir büyü gösterdiler. Yani sihirbazların attıkları asaları yerde yılana dönüştü ve insanlar üzerine doğru gitti. Hz. Musa'nın üzerine doğru son sürat ile, son hızla gelmeye başladı bunlar.
Ve evhayna, diyor ki biz de vahyettik. İlâ Musa, Musa'ya vahyettik, dedik ki en elqi asak. Ey Musa korkma ya Musa. Mümin korkar mı? Allah'la beraber olan korkar mı? Ve evhayna ila Musa. Ey Musa diye ona vahyettik, beyan ettik. En elqi asak. Sen de şu sihirbazların büyülerine karşı asanı bir yere at bakalım. Fe izâ hiye telkafu mâ yefikûn. Hz. Musa Aleyhisselam'ın asası kocaman bir ejderhaya dönüştü kıymetli kardeşlerim. Onların bütün sihirlerini yutan, ateş çıkartan bir ejderha ve onların sihirleri ortadan kalkmış oldu. فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Böylece gerçek ortaya çıktı ve onların yaptıklarının da asılsız oldukları meydana çıktı kıymetli kardeşlerim. Bu durumu müşahede eden bütün sihirbazlar, saraydaki bütün sihirbazlar, ülkenin her yanından toplanan sihirbazlar en sonunda büyük bir hayret yaşadılar. Sihirbazlık ilminde o kadar derinleşmişlerdi ki bu durumun sihir olmadığını fark ettiler kıymetli kardeşler. Altının değerini kim bilir? Altının değerini normal bir vatandaş bilir mi kıymetli kardeşlerim? Altının değeri normal bir sade vatandaş arasında bilinebilir mi? Altının değerini ancak sarraf bilir kıymetli kardeşlerim. Altının değerini kuyumcu bilir. O anlar sahte mi gerçek mi olduğunu o anlayabilir. İnsanlar anlayamadı ama sihir ilminde derinleşmiş olan sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını anladılar. Ve bunun bir insan elinden çıkamayacağı ortaya çıktı kıymetli kardeşlerim. Onlar anladılar, ilimde derinleşmişlerdi. Bunun bir büyü olmadığını, bu ancak bir kudret, bir güç, bir kuvvet tarafından meydana geldiği ortaya çıktı. فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Böylece gerçek ortaya çıktı ve sihirbazlar korku ve endişeye kapıldılar ve bunun bir büyü olmadığı ortaya çıkınca فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ. Hemen bütün sihirbazlar Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanında secdeye kapandılar kıymetli kardeşlerim. Secdeye kapandılar ve secdedeyken şu cümleyi kurdular. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Rabbi Musa ve Harun. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettik. Biz Hazreti Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Bütün sihirbazlar kıymetli kardeşlerim.
Altının değerini sarraf bilir dedik ya, sihirbazlar anladı ki bu bir büyü değil. Kendi yaptıkları bir sihirdi ama bu sihir değil. Bu öyle bir şey ki, ilahi kudretin eseri ki bunun bir sihir olmadığını anladılar. Ve hemen ve ulqiye sahretu sacidin, hemen secdeye kapandılar. Galu amennâ bi rabbil alemin. Ya alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ediyoruz dediler. Rabbi Musa ve Harun, Hazreti Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ediyoruz dediler kıymetli kardeşlerim. Firavun bu manzarayı izliyordu. Zalim Firavun bu manzarayı izliyordu. Firavun da dedi ki, Gale Firavunu, Firavun dedi ki, âmentüm bihi kable en âzene leküm. Ben size izin verdim mi? Ben size izin vermeden siz nasıl iman edersiniz dedi Firavun o sihirbazlara. Siz benim tebaamsınız, siz benim ülkemin vatandaşlarısınız. Ben size Musa'ya ve Harun'a ve onun Rabbine iman verdim mi? Böyle bir izin vermeden nasıl oluyor siz, nasıl olur da siz Musa'ya ve Harun'a ve onun Rabbi olan Allah'a iman edersiniz dedi kıymetli kardeşim. Böyle